Benim burada en değerli bulduğum şey Solskjaer'in dokunuşları. Bu dokunuş kalkıp da sihirli bir dokunuş olacak hali yok. Yetenek kazandıramaz oyuncuya. Ama oyuncuyu ikna edebilir bazı konularda. İletişim bu hayatta birçok şeyin bir numaralı çözüm unsurudur. Ve Solskjaer de bunun farkında olduğu için çok zor değil ya bazı şeyler. Bu takım potansiyel olmayan takım değil. Galatasaray beş sıfır, Fenerbahçe bir sıfır, Trabzonspor iki bir, Bilbao dört bir değil mi? Bu dört tane dev maçı kazanmış Beşiktaş'ın potansiyeli ne kadar düşük olabilir ki? Haliyle var olan potansiyeli Solskjaer mümkün olduğunca şu anda bence yükseğe çekmeye çalışıyor ve bence bu da oldukça değerli diye düşünüyorum.
Pragmatik olarak da oyuna yaklaşıyor. Son bölümde Tayyip Talha'yı eklemesi savunmaya bir anda hani oradaki sağlamlığı, sertliği arttırdı.
Evet evet.
Çok fazla zaten katkı vereceğini düşündüğüm bir teknik adamdı. Bunu çok daha gelir gelmez hızlı olarak yapmaya başladı. Bence bu çok değerli. Ama şunu da söyleyeyim senin dediklerinden. Yine de bir evin içini oluştururken o evde oluşturmak istediklerinize engel olacak parçalarla ayrılmanız gerekebilir. Gidenlerin de bu anlamda olumlu katkısı olduğu bence bir not.